Merhabalar değerli dostlar. Bir yayında daha beraberiz. Bu yayınımızın başlığı "Biz de Bahçeli'yi göreve çağırıyoruz." Bu yayının başlığını Bahçeli'nin bugünkü grup konuşmasından aldık. Bahçeli biraz sonra arkadaşımızın, bu yayına hazırlayan arkadaşımızın koyacağı video var. Çok kısa bir video. Bahçeli'nin konuşmasını vereceğiz ve böylece bu yayına ilk defa bir başkasını, yani Bahçeli'yi konuk olarak almış olacağız. Yani neredeyse 3 yıldır bu yayınları yapıyoruz. Siz bu ekranlarda benden başka kimseyi görmediniz. Bugün Bahçeli'nin bu çok önemli grup konuşmasını baz alarak, önemseyerek onu yayınımıza almaya karar verdik. Evet, Bahçeli ne dedi bakalım.
Anadolu huzura, Öcalan umuda, Ahmetler makama ve Demirtaş yuvasına dönünceye kadar kararımız net.
Evet, izlediniz. Ne diyor Bahçeli? Anadolu huzura, Öcalan umuda, Ahmetler makama, Demirtaş da yuvasına kavuşana kadar kararımız net. Çok güzel, çok yerinde. Hepsinin altına da birebir imzamızı atarız şahsen. Ancak Bahçeli bunları yeni söylemiyor. Belki hepsini bir arada toptan bir paket yaparak yeni söylüyor ama daha önce bunları parça parça söyledi. Yani Anadolu huzura kafiye olsun diye, giriş cümlesi olsun diye, hoş bir cümle olsun diye söylenmiştir. Elbette bütün yapılan işlerin toplumun huzuru, refahı, mutluluğu için, yani siyaset de bunun için yapılır. Özellikle bu yeni çözüm süreci, barış süreci de bunun için yapılıyor. Bunu vurgulamak üzere Anadolu huzura dendi. Onu geçiyoruz. Öcalan'a umut hakkını da daha önce Bahçeli yer yer dile getirdi ama bugün özellikle dile getirmesinin sebeplerini de açıkladı. Grup konuşmasının detaylarını takipçilerimiz, izleyenler vardır, izlemeyenler varsa da izleyebilirler merak edenler. Yani özetle Bahçeli diyor ki Abdullah Öcalan sözlerini tuttu. Örgüte silah bıraktırdı, örgüte silah yaktırdı. Yani ne söz verdiyse hepsini yaptı. Dolayısıyla biz de şimdi ona verdiğimiz sözü yerine getirmeliyiz. Aslında söylemediği şu da var. SDG'de Suriye'de istediğini alamadı. Tam da Türkiye'nin ve bizim istediğimiz oldu. Orada bir statü kazanamadı. Demek ki bu çözüm sürecinin, Türkiye'deki çözüm sürecinin önünde gördüğümüz en son engel olarak Suriye'de Rojava bölgesinde Kürtlerin bir statü kazanmış olmasıydı, kazanabilecek olmasıydı. Öyle bir ihtimal vardı. O ihtimal de şimdilik ortadan kalktığına göre, en azından şimdilik ortadan kalktığına göre biz de sözümüzü yerine getirmeli ve Öcalan'a umut hakkını yasallaştırmalıyız dedi. Ahmetler makama dediği şey Ahmet Türk'ün ve Ahmet Özer'in tekrar makamlarına iadesi. Biliyorsunuz Ahmet Türk'e karşı Devlet Bahçeli'nin özel bir saygısı, sevgisi var. Ahmet Türk'ün yani bir terör örgütüne yardımdan, propagandadan veya terör örgütü üyeliğinden ceza almış olmasını Bahçeli kabul etmiyor. Bahçeli'ye göre Ahmet Türk bir Kürt ağasıdır. Üstelik artık terör örgütü de kalmadı. Örgüt kendini feshettiğine göre bu örgütle ilgili, yani PKK ile ilgili verilen cezaların da bir anlamı kalmadı ki Abdullah Öcalan'ın dahi umut hakkı konuşuluyor. Yani Abdullah Öcalan'a umut hakkının konuşulduğu bir ortamda elbette Ahmet Türk gibi, üstelik çok yaşlı, hasta ve aslında Ahmet Türk kendisi de hani Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. Kendisi de göreve o sağlık nedenleriyle veya başka örgüt içi ya da ne bileyim parti içi nedenlerle pek de göreve dönmek istemediğini de duyuyoruz ama Bahçeli bunun Ahmet Türk'ün itibarının iadesi olarak görüp makama iadesinin gerektiğini ve bu sürece olumlu bir katkısının olacağını düşünüyor. Biz de aynı düşüncelere katılıyoruz. Yine Ahmet Özer biliyorsunuz kent uzlaşısı sebebiyle, yani CHP'nin 31 Mart seçimleri öncesi DEM Parti ile yaptığı ittifak sonucu seçilmesinden kaynaklı Oradaki bir takım sözleri, davranışları her neyse o nedenle, kent uzlaşısı nedeniyle mahkum edildi. Ve Bahçeli bu mahkumiyetten sonra da çok sert bir açıklama yapmıştı. Bunun barış süreciyle kesinlikle bağdaşmadığını, hakikaten yani PKK'nın kendisini feshetmesinden sonra hala inatla bu cezaların veriliyor olması bir nevi bu süreci sabote etmeye yönelik olarak değerlendirilebilir. Bahçeli de haklı olarak bunu eleştiriyor. Çünkü Bahçeli herhangi birisi değil, Bahçeli bu sürecin sahibi, başlatıcısı, takipçisi. O nedenle haklı olarak bunu eleştiriyor ve Ahmetlerin makama iadesini talep ediyor. Ahmet Özer ve Ahmet Türk'ün. Ve son olarak da Demirtaş yuvasına dönene kadar diyor. Yani Demirtaş'ın da, Selahattin Demirtaş'ın da özellikle AİHM kararlarından sonra, geçmişteki Anayasa Mahkemesi kararlarından sonra artık serbest bırakılması gerektiğini söylüyor. Bunu daha önceden de söylemişti. Hayırlı olur demişti. Hatta onun hayırlı olur demesi üzerine yanlış hatırlamıyorsam Sayın Cumhurbaşkanı da hayırlı olur demişti. Ama o hayır bir türlü olmadı her nedense. Hatta Demirtaş'ı sanki içeride tutmak istercesine ta 10 yıl önce söylediği işte bilmiyorum yani örgüt propagandasından mı bir yıl 10 kaç ay, 6 ay mı? 6 ay 15 gün, bir yıl 6 ay 15 gün cezaya çarptırdılar. Yani ve Cumhurbaşkanı hakaretten mi? Bir şey buldular. Geçmişte 10 yıl önce söylediği bir sözle ilgili. Yani bu açıkça yani bak biz şeyini bile bir hukukçu olarak takip etmemişiz. Yani bu nedir? Yani neden bu ceza verildi falan. Çünkü bunun bir önemi yok. Biz biliyoruz ki Selahattin Demirtaş'a verilen bu ceza, kamuoyunun algısı da öyle. Onun hapiste kalmasını teminen. Yani peki bu ceza kesinleşti mi de yani bu tutukluluk, yani üstelik de bunun yatarı mı var falan, tutup devam ediyor. Bunlar artık gereksiz tartışmalar. Selahattin Demirtaş herkes biliyor ki bir çeşit siyasi rehine olarak içeride tutuluyor ve bir türlü Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararına rağmen, Anayasa Mahkemesi'nin ihlal kararlarına rağmen içeride tutulmaya devam ediyor. Üstelik bu sefer bildiğimiz kadarıyla şey de yok. Yani yerel mahkemede ben Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne uymam da demedi bu sefer. Henüz bir şey söylemedi daha doğrusu. Bunu da ne kadar uzatabilecekler o da meçhul. Ya uymaları gerekir ya da yani açıkça biz artık uymuyoruz demeleri gerekir. Herhalde bir tercih noktasına geldiler ki Bahçeli de burada sesini yükseltiyor. Temennimiz bunların Devlet Bahçeli'nin bu sözlerinin hepsinin, bu taleplerin hepsinin yerine gelmesi. Biz de seviniriz. Yani Türkiye huzura kavuşursa, Anadolu huzura kavuşursa kim sevinmez? Yani Türkiye gerçekten bölgeyle beraber, dünya ile beraber ciddi anlamda bir huzursuzluk var. Huzursuzluğun tek kaynağı elbette Türkiye'deki terör hadisesi. Hatta terör hadisesi eskisi kadar Türkiye huzursuz etmiyor. Türkiye'yi şu anda en çok huzursuz eden olay başta ekonomi ve bölgemizde her an kopabilecek bir büyük savaş tehdidi ve mesela diyelim ki İran'a Amerika savaş açarsa oradan gelecek binlerce mülteci yeniden bu ülke bu ekonomik krizde yeni bir mülteci dalgasını kaldıramaz elbette. Dolayısıyla Türkiye'deki huzursuzluğun kaynağı sadece dediğimiz gibi şey değil. Yani bu terör meselesi değil. Ama eğer bu çözülürse çok büyük bir rahatlama olur. Psikolojik etkisi çok büyük olur. Bahçeli de bu sürecin ta başından beri, yani süreci ortaya çıkaran ve buraya kadar inatla, ısrarla takip ederek getiren Devlet Bahçeli bugün de çok büyük bir kararlılıkla bunları vurguladı. Biz de gerçekten her birisinin altına tek tek imzamızı atıyoruz. İnşallah, hadi inşallah diyoruz bu sefer. Ama bal bal demekle bal yemek arasında fark var. Yani bal derken insanın iştahı kabarabilir ama bal yemeden de o iştah tatmin olmaz. Yani Bahçeli daha önceden de bir takım böyle üst perdeden sözler söyledi ama arkasında durmaya gelince mecliste bunu desteklemedi. Mesela örnek verelim. İBB davası Ekrem İmamoğlu ve işte onun beraberindeki diğer yargılamaların TRT'den yayınlanmasını talep etti. CHP bunu bir önerge olarak meclise getirdi. AK Parti ve MHP'nin oylarıyla reddedildi. Yani Bahçeli burada sözüne mecliste sahip çıkmadı. Yine aynı şekilde Emeklilerin maaşının çok az olduğunu, bu şartlarda emeklilerin geçinemeyeceğini, yoksulluğa mahkum edildiğini, açlığa mahkum edildiğini çok yüksek sesle söyledi. İnsanlar umutlandı. Ama yine bu Bahçeli ve grubu, MHP grubu mecliste bunun için bir şey yapmadı. Hadi diyelim ki bunlar yani diyelim ki ekonomiye tekabül eden mesele, emeklilerin meselesi ve o daha ziyade Mehmet Şimşek'in ve AK Parti grubunu doğrudan ilgilendiriyor ve hükümetle ters düşmek istemiyorlar diyelim. Hadi ona sahip çıkamamasını böyle mazeret olarak kabul edelim. Yine aynı şekilde Ekrem İmamoğlu ve beraberindekilerin davalarının TRT'den yayınlanamamasını da ya CHP'nin kavgası biz karışmayalım demiş olabilir. Keşke baştan da karışmasaydı madem bunu yayınlatamayacaktı. Çünkü şimdiye kadar kamuoyu ve bizler de öyle biliyoruz. Bahçeli eğer bir işe ciddi sarılırsa, arkasında durursa ona onun hükümete bunu kabul ettirme, yani daha doğrusu Erdoğan'a bunu kabul ettirme gücü var. Yani Bahçeli bugün söylediği sözlerde yani bunu talep etme makamında değil bize göre, yapma makamında. Yani kimden talep ediyor? Yani o yüzden biz bu videonun başlığını biz de Bahçeli'yi göreve davet ediyoruz koyduk. Biz de Bahçeli'yi göreve çağırıyoruz. Niye? Madem bunları istiyorsun ve madem bunda samimisin, kararlısın, çok netsin, o zaman bununla ilgili adım at. Ne yap? Erdoğan'la her zaman 2-3 ayda bir yaptığınız gibi bir yerde buluşun, konuşun. Sonra AK Parti ve MHP'nin ortak girişimiyle bunları tek tek hayata geçirin. Yani kamuoyunun sizden beklentisi bu saatten sonra bu olur. Eğer bu sözlere de sahip çıkılmazsa Bahçeli'nin gittikçe inandırıcılığı kaybolur. Nihayetinde bugün gelinen noktada özellikle Kürtler nezdinde Abdullah Öcalan'ın sözünün artık eskisi kadar bir geçerliliği kalmadığı konuşuluyor, tartışılıyor. Bahçeli'nin sözü de bu şekilde yerde kalırsa, konuştuğu kürsülerde kalırsa, Bu konularda çekilen işte yani Bahçeli'nin görüntülerinde, videolarında kalırsa, hayata geçmezse hiçbir anlamı kalmaz. Bahçeli'nin sözü de yere düşmüş olur ve Bahçeli'nin etkisi de kalmaz. Yani Devlet Bahçeli ve MHP efendim kendi partisel ve örgütsel çıkarları gerektirdiğinde hükümete nasıl, Erdoğan'a nasıl baskı yapabildikleri ve istedikleri nasıl koparabildiklerini kamuoyu takip ediyor. Biz de takip ediyoruz. Ama bu hususta gerçekten biz Bahçeli kararlı da görüyoruz. Bu hususta da aynı kararlılığı gösterirse bunların hayata geçmemesi için hiçbir sebep yok. Nihayetinde bu süreç bir yere kadar gelmişse Bahçeli sayesinde gelmiştir. Bu saatten sonra da bir yere gidecekse ve bir sonuca ulaşacaksa Devlet Bahçeli'nin liderliğinde, önderliğinde bu olacaktır. Bu başarıya ulaşırsa öncelikle Devlet Bahçeli'nin bir başarısı olacak ve ona puan yazacak. Başarısız kalır, akamete uğrarsa da öncelikle buradan Bahçeli puan kaybedecektir, MHP puan kaybedecektir. Zaten milliyetçi taban bunu yani kerhen, yani bu yapılan işleri kerhen kabul ediyor. Diğer milliyetçi partiler de bu sürece ciddi olarak karşı koyuyorlar. Özellikle Zafer Partisi, İYİ Parti. Dolayısıyla Devlet Bahçeli'yi biz göreve çağırıyoruz. Bu defa bu grup toplantısında söylediği gibi Anadolu'yu huzura, Öcalan'ı umuda, Ahmetleri makama, Demirtaş'ı da yuvasına döndürsün. Bu bir başlangıç olabilir. Buradan diğer siyasi rehineler tabir edebileceğimiz tutuklular da yararlanır ve mesela Can Atalay, Osman Kavala, bir çırpıda akla gelen Tayfun Kahraman, yani kamuoyu ciddi anlamda rahatlar, kutuplaşma giderilmiş olur. Türkiye ekonomiye odaklanır, çevresindeki savaş tehlikesine odaklanır, kenetlenir, daha birbirine güvenen, birbirini seven, sayan, birbiriyle ortak kaderi paylaşmaya hazır bir ülke olur. Gerçekten buna ihtiyacımız var. O yüzden tekrar tekrar Bahçeli'yi göreve çağırıyoruz. Biz de Bahçeli'yi göreve çağırıyoruz. Bu videonun başlığı da bu, sonu da bu. Bitirmeden tekrar bu videoyu beğenmeyi, dostlarınıza tavsiye etmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen.
Biz burada amatörce bir yayın yapıyoruz. Aşağı yukarı 3 yıldır bunu ısrarla sürdürüyoruz. Takipçilerimiz olarak sizler de bize destek verin. Buradan bir maddi beklentimiz yok. Ama görüş ve düşüncelerimizin paylaşılmasından, tartışılmasından mutlu oluruz. İcabında yorum da yazarsanız zahmet edip ondan da çok daha fazla memnun oluruz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.